Anladım, çaktım manzarayı şimdi. Tamam, okey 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 okey. Çık şuraya. Çıkmıyor, çıkılmıyor mu? Hileyle çık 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 çık. Start finish diyor. Tamam tamam, çaktım manzarayı şimdi. Buradan düşmeden yukarı çıkmamı istiyor.
Hocam bir rekor çekiyorum.
Yukarı çıktıktan sonra bir araba hediye edecek.
Sesini çıkarma rekor. G T A Rekorlarını paylaşacağım.
Çok pahalı bir araba hediye edecek arkadaşlar.
Hocam.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Hep beraber göreceğiz. Abi. Abi manyak zor olacak. Bir de burada daha yukarılara çıkacağız. Hadi yolumuz uzun. Başlayalım o zaman. Hadi bakalım. Düşme. Sakın düşme ha. Sakın. Düşersem araba gider. Sakin. Aman aman. Çok güzel, çok güzel. Devam et. Sakın düşme. Ucuna milyonluk, trilyonluk bir araba. Oo, düşüyordum. Yavaş yavaş. Allah'ım yarabbim, düşeceğim. Vallahi düşeceğim ha. Gittikçe yükseliyoruz arkadaşlar. Nereye geldik? Bayağı şu an yukarı doğru gidiyoruz. Ondan sonra daha yukarı gideceğiz abi. Daha zorlanacak. Gittikçe zorlanır. Büyük ihtimal. Düz bakamam, mecbur aşağı bakmam lazım. Çünkü bazen şöyle gidiyor, bazen böyle gidiyor. Düşersek sıkıntı olur. Oy, ayağa kaydı. Allah Allah Allah. Yavaş yavaş. Araba aşağı, araba kaza mı etti aşağıda? Aşağıya da bakamıyorum abi. İmkansız. Sakin. Hadi o araba gelecek arkadaşlar. Çok ama çok pahalı bir arabaymış. Hep beraber göreceğiz bakalım nasıl bir şey. Çıkarsak tabii, o da var. Çıkamaksak araba da yok. Sakin. Yoru ya, yal, yarıladık. Söyleyemedim lan. Neredeyse yarıladık arkadaşlar. Sakin. Oo! Taş. Bu sefer kayalara geldik, taşlara geldik abi. Dur burada. O bunların arası açık. Oo, bayağı zorlanacağız burada arkadaşlar. Bakın ilk başta bu geldi. Bu biraz kolay geldi. Bu biraz zor olacak. Ondan sonra değişim. Yine onlar geliyor. Yine daha demin geçtiğimin aynısı geliyor. Şöyle şöyle gidiyoruz gidiyoruz. Oo, bu daha zor. Daha ince. Buradan gideceğiz. Buradan da of bu ince şeyden geçeceğim. Burası daha ince. Şurada Ali bizi bekliyor. Arabamız da orada büyük ihtimal. Uf, zorlanacağız abi. Abi bunların arası açık ya. Hop. Oo! <laughs> Düşeceğim.
Oha çüş.
No no no. Abi düşeceğiz düşeceğiz. Abi koşma sakın ha. Sakın ha. Oo, gidiyordum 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 gidiyordum. Sakın sakın. Sakın sakın sakın. Abi kaldım, gitmiyor. Aa, yüksekliğe bak.
Uuu, çık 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 koşma koşma koşma, Allah belanı versin koşma. Abi. Koşma, sakın koşma. Oo. Koşma koşma. Koşma, sakın koşma. Güzel. Ya öyle bir şey olur mu ya? Aradan gidilir mi be? Aradan gidilir mi? İlk